Herkese selamlar, umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, aşırı yoğunluktan dolayı ne yazık ki geometriye birazcık ara vermiştim. En son üçgende benzerliği bitirmiştik. Bundan sonra geometri videoları daha seri halde gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar, bugünkü konumuz üçgende açı kenar bağıntıları. Şimdi üçgenin açılarıyla kenarları arasında bir bağıntı vardır arkadaşlar. Oldukça kolay bir konudur. Benim verdiklerimi çalışmanız, paylaştığım soruları çözmeniz aslında yeterlidir. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada zaten bütün olay anlatılmış. Bakın ben size bunun üzerinde bütün olayı anlatacağım arkadaşlar. A açısı büyüktür, B açısı büyüktür, C açısı ise burada olduğu gibi o zaman A kenarı daha uzundur B'den, B de uzundur C'den. Ne demek istiyorum? Bir örnek üzerinde bütün olayı göstereceğim. Bakın örneğin diyelim ki burası yetmiş derece olsun. Rastgele bir şey e, örnek veriyorum arkadaşlar. Buradaki açı altmış derece olsun. Buradaki açı da elli derece olsun. Şimdi hangi açı daha büyüktür? Tabii ki A açısı daha büyüktür. O zaman A kenarı en uzun olacak. Yani A büyüktür. Ondan sonra B, en küçük e, kenar, yani en kısa kenar da C kenarı olacak. Yani büyük açının karşısındaki kenar daha uzundur. Küçük açının karşısındaki kenarın uzunluğu daha kısadır diyoruz arkadaşlar. Tabii ki dik üçgende her zaman hipotenüs en uzun kenar oluyor arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. Geniş açılı üçgenlerde ise geniş açının karşısındaki kenar en uzun kenar oluyor. Şimdi gelin birlikte örneklerle pekiştirelim. İlk örneğimiz şöyle arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar iki tane dik üçgen verilmiş. Hangisi en uzun kenardır diye soruyor. Şimdi benim bilmem gereken doksanın karşısındaki kenar en uzun kenardır. Örneğin şu üçgenle başlayalım arkadaşlar. Fark etmez, buradan da başlayabilirdik. Burada en uzun kenar hangisidir A B C üçgeninde? Tabii ki B C'dir, yani doksanın karşısı. Ne demek istiyorum? Örneğin belki burası otuz, burası altmıştır. Tam bilemiyorum. Benim bilmem gereken şu açılar kesinlikle doksandan küçüktür. Yani eğer kafanız çok karışıyorsa değer verebilirsiniz. Yani örneğin ben buraya bir dersem, buraya iki dersem burası da üçtür. Hocam bir, iki, üç diye bir dik üçgen yok ki, fark etmez. Biz anlayalım diye değer veriyoruz, tamam mı? Yani benim sana göstermek istediğim şu B C kenarı doksanın karşısı şundan da uzundur, bundan da uzundur. Buradaki dik üçgene bakalım. B C D dik üçgeninde doksanın karşısı, yani şurası hem bundan uzundur hem de bundan uzundur. Yani örneğin burası üç, dört, beş olabilir. Bunu demek istiyorum. Ya dikkat edersen bak B D en uzunmuş. Yani B D kenarı hem bu kenardan büyük, uzun, hem bundan uzun, hem bundan uzun, hem bundan uzun. Dolayısıyla burada en uzun kenar B D kenarıdır sevgili arkadaşlar. Cevabımız B D olacak. İkinci örneğimizi çözüyoruz. Şimdi bana diyor ki B A C yetmiş derece, tamam. A C büyük A B'ymiş. Yani A C kenarı A B kenarından daha büyükmüş, uzunmuş. A B C'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Yani A B C şuradaki açının en küçük değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Buraya x diyelim. En küçük kaç olabilir diye soruyor.
Sevgili arkadaşlar, şimdi bu tarz durumlarda bakın A C kenarı büyüktür A B'ymiş. A C kenarı A B'den daha büyükmüş. Yani örneğin burası diyelim beş ise şurası da B, e, dörttür. Örnek veriyorum arkadaşlar. Çünkü öyle demiş. A C büyük A B. Şurası şuradan büyükmüş diyor arkadaşlar. Örneğin beş ise dörttür ya da altı ise üçtür. Yani ben değer veriyorum ki anlaşılsın sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tarz durumlarda acaba eşit olsaydı ne olurdu diye başlamamız gerekiyor arkadaşlar, tamam mı? Normalde şu bundan daha uzun ya. Ben de şöyle düşünüyorum. Acaba bunlar eşit olsaydı ne olurdu? Yani bu iki kenar eşit olsaydı ne olurdu? Yani şurası şuraya eşit olsaydı. Hocam efendim ama demiş ki A C A B'den büyüktür demiş. Tamam da ilk önce eşit olsaydı burası kaç olurdu bunu bulalım. Ondan sonra yorum yapacağız. Şimdi eğer burası buraya eşit olsaydı bu bir ikizkenar üçgen olurdu arkadaşlar. Buradaki açıyla buradaki açı kesinlikle eşit olurdu. Yani burası da x olurdu. Dolayısıyla e, kaç oluyor? E, yetmiş, yüz seksenden yetmiş çıkarsak yüz on, yüz onu ikiye bölsek elli beş, elli beş olurdu. Olurdu diyorum. Yani kesin elli beştir demiyorum bakın. Yani eğer bu kenarlar eşit olsaydı burası elli beş olacaktı. Burası da elli beş olacaktı. Bunu biliyorum. Fakat bana demiş ki A C büyüktür A B. Yani şu kenar bu kenardan büyükse o zaman bu kenarın karşısındaki açı bu açı elli beşten daha büyük olmalı. Yani buradaki açı buradaki açıdan daha büyük olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki açı elli beş olamaz. elli beşten yani bana bahsedilen açı şuradaki açıya x dersek bu x açısı elli beşten daha büyük olmalı. Çünkü bu açının karşısındaki kenarın daha uzun olduğunu söylüyor. O zaman ne olabilir? En küçük elli beşten büyük bir sayıysa en küçük elli altı olabilir. Yani şuradaki açı en az elli altı olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakalım C D eşit B C demiş. He, şuyla şunun eşit olduğunu söylemiş. Şurası alfa, burası dört alfa görüyorum. Alfanın en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi düşünelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi yeni bir bilgi öğreneceğiz. Çok önemli bir bilgidir. İkizkenar üçgende taban açıları her zaman doksandan küçük olur. Ne demek istiyorum? Bakın izleyin. Şimdi mesela ikizkenar bir üçgen olsun elimizde, tamam mı? A B C ne olsun? İkizkenar bir üçgen olsun. Yani şurasıyla burası eşit olsun. O zaman şuradaki taban açıları, şu açılar kesinlikle eşittir ve kesinlikle doksandan küçüktür arkadaşlar. doksandan büyük olamaz ki. doksan bile olamaz. Örneğin sen buraya doksan dersen doksan dersen e doksan doksan daha yüz seksen, buraya sıfır kaldı. Açı olmaz. Ya da doksandan büyük bir değer versen buraya, e burası da doksandan büyük olur. İkisinin toplamı yüz sekseni geçer. Üçgen olmaz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar kesinlikle burası da doksandan küçük olmalı. Burası da doksandan küçük olmalı. Yani şurada bir ikizkenar üçgen var. Bakın B C D üçgeni. O zaman şuradaki açıyla buradaki açı eşittir ve bu açılar doksandan küçüktür. Arkadaşlar üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açı ediyordu. Kendilerine komşu olmayan dış açıya eşit. O zaman alfa ile dört alfanın toplamı burası beş alfadır.
Burası da beş alfadır. Şimdi burası ikizkenar üçgense eğer şu açı da doksandan küçük olmalı. Bu açı da doksandan küçük olmalı. O zaman beş alfa, bakın beş alfa kesinlikle küçüktür doksan olmalı. Her iki tarafını beşe bölüyorum. Alfa küçüktür. doksanı beşe bölsem on sekiz. He. Alfa küçük on sekizmiş arkadaşlar. Bunu biliyorum. O zaman alfanın en büyük değeri kaçmış? E on sekizden büyük küçükse en büyük on yedi olur arkadaşlar. Cevabımız on yedi. Çok basit bir konudur sevgili arkadaşlar. Sadece biraz dikkatli olmamız gerekir. Şimdi burada bakalım. E, şunları yanlış yazmışım arkadaşlar. Şurası yirmi olacak. Şurası kırk olacak. Yanlış yazmışım. X, Y, Z'nin sıralanışı nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, A B C'nin bir eşkenar üçgen olduğunu bize söylemiş. Bakın burada verilenler doğrudur. Bunlar yanlış arkadaşlar. Ben bunu yanlış yazmışım. A B C bir eşkenar üçgense e, burası zaten yirmi, kırk daha altmış. O zaman eşkenarsa burası da altmış oluyor. Eşkenarsa burası da altmış oluyor. Bunu biliyorum. Üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Bakın şuradaki açının yirmi olduğunu biliyoruz. yirmi ile altmışın toplamı burası kaç olacak? seksen olacak. O zaman A D C üçgenine bakın. Büyük açının karşısındaki kenar her zaman en uzun kenardır. Küçük açının karşısındaki kenar her zaman en kısa kenardır arkadaşlar. Burada en uzun kenar o zaman Z oluyor. Yani Z büyüktür. Doğru mu? Ondan sonra altmış geliyor. Bakın X. En kısa kenar yani en küçüğü kaç oluyor? kırkın karşısındaki yani Y'dir. X, Y, Z'nin sıralanışı Z büyüktür, X büyüktür, Y olacak buradaki örneğe göre. Örneklerle konuyu pekiştiriyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar burada bir notumuz var. En uzun kenar, en kısa kenar hangisidir? Oklar çizerek yapabiliyoruz. Ne demek istiyor bu not? Örnek üzerinde direkt sizin vaktinizi almadan sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada tam bir kaos ortamı var. Diyor ki en kısa kenar hangisidir? Buna benzer bir örnek çözdük zaten. Sevgili arkadaşlar ilk önce verilmeyen açıları bulalım. Tamam mı? Bakın seksen, kırk beş şuradaki açıyı hemen bulalım. seksen, kırk beş daha yüz yirmi beş, yüz yirmi beşi elli beş ile toplarsak yüz seksen olur. Şuradaki açıyı da bulalım. seksen beş, elli beş daha yüz kırk mı? O zaman buraya kırk dersek toplam yüz seksen oluyor. E bu üçgenin iç açıları toplamda yüz seksen olacak. yüz otuz oldu şu ana kadar. Buraya da e, kaç desek yüz seksen olur? Burada zordur. Valla elli. Eyvallah. Şimdi oklar çizerek en kısa kenarı bulmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın şuradaki üçgende başlayabiliriz, tamam mı? E buradaki üçgende yani A E B üçgeninde en kısa kenar hangisidir? Küçük açının karşısındaki kenar en kısa kenardır. Yani en kısa kenar E B oluyor. Çok güzel. Bu üçgene göre yani E D B üçgenine göre en kısa kenar hangisidir? kırkın karşısı en kısa kenardır. Yani şurası. He, demek ki bu kenar bu kenardan daha kısadır arkadaşlar. Yani şu ana kadar bu daha kısadır. Peki D B C üçgeninde en kısa kenar hangisidir? Tabii ki otuzun karşısı yani D C bundan daha kısadır. Arkadaşlar bakın bu üçgende en kısa kenar budur. Bu üçgende en kısa kenar buysa o zaman bu bundan da kısadır. Bu üçgende de en kısa kenar buysa bu kenar bundan da kısadır. Yani verilen şekilde D C en kısa kenardır arkadaşlar. Yani cevabımız D C oluyor. Çok basit ha. Başka da bir şey yok.
Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk önce açılara dikkat ediyoruz, tamam mı? otuz altı, burası da otuz altı, yetmiş iki. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani ben buradaki açıyı bulabilirim. O zaman otuz altı ile yetmiş ikinin toplamı yüz sekiz. Yani buradaki açı kesinlikle yüz sekiz derecedir. Bunu biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Bunu biliyorum arkadaşlar. Şuradaki açıyı bulabilirim. Ya da şu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. yüz sekiz ile otuz altının toplamı yüz kırk dört. Burası kesinlikle otuz altı olacak ki toplamları yüz seksen olsun. He, bakın bu açılar eşit oldu. Şimdi bakalım neler diyor. A C ile B C eşittir diyor. Bakalım A C ile yani şurasıyla burası eşittir diyor. E evet, şurası yetmiş iki derece. Bakın burası yetmiş iki derece. E burası da yetmiş iki derece. otuz altı otuz altı da yetmiş iki. yetmiş ikinin gördüğü yani ikizkenar üçgendir. Evet, doğru söylüyor. Bu kesin doğru. A B ile A D eşittir. Şurayı sileyim. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Çok güzel. A B ile A D eşittir diyor. Yani A B doğru parçası ile A D doğru parçası eşittir diyor. yüz sekiz ise buraya kaç kalıyor? yüz sekiz neyle toplarsa yüz seksen olur? yetmiş iki. Valla doğru söylüyor. Valla doğru söylüyor. Bakın bu açılar eşitse bu ikizkenar üçgendir. Yani bu kenarlar da eşittir. Bu da doğru. D C büyük B D'dir diyor. D C büyük B D'dir. İsterseniz şunları hemen hızlı bir şekilde sileyim. Evet. D C burası, B D burası. Şimdi buranın buradan büyük olduğunu söylüyor. Şimdi ilk önce ben örneğin buraya beş dersem, bakın değer veriyorum sevgili arkadaşlar. Rastgele değer veriyorum. Sonuçta bir kıyaslama yapmak istiyorum. Burada bir ikizkenar üçgen var. Yani A D C. otuz altının karşısı beş ise bu otuz altının karşısı da beştir. Farklı değerler de verebilirsiniz. E buradaki üçgene bakın sevgili arkadaşlar. yetmiş ikinin karşısı beş ise bu yetmiş ikinin karşısı burası da beş olacak. Şimdi buradaki üçgene dikkat edin arkadaşlar. yetmiş ikinin karşısı beş ise otuz altının karşısı daha küçük olur. Örneğin diyelim yani rastgele değer veriyorum, üç veriyorum. Siz iki de diyebilirsiniz. Şimdi buradaki kenarın uzunluğuyla şuradaki kenarın uzunluğu eşitti. Yani A C eşit B C olduğunu bulmuştuk daha önce arkadaşlar. İkizkenar üçgende yetmiş iki yetmiş iki olduğundan dolayı üç, iki, beş daha şurası komple sekiz ise burası da kesinlikle sekiz olacak. Yani değer verdim şu an görmek için. Şimdi bana diyor ki D C büyük B D'dir diyor. D C büyüktür B D. Valla doğru söylüyor. Yani burası burada büyük çıkıyor her halükarda. Doğru. A C büyüktür A B'dir diyor. A C neresi? A C büyüktür A B'dir diyor. Evet, sekiz beşten büyüktür. Yani değer vererek hepsinin doğru olduğunu görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar şu ana kadar gördüğümüz bilgilerden yararlanarak biraz soru çözeceğiz. İlk sorumuz şöyle. Yukarıda verilen bilgilere göre A B C'yi sıralayın sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuradaki açıyı bulacağız, tamam mı? elli beş ile altmış beşin toplamı yüz yirmidir. yüz yirmiyi altmış ile toplarsak yüz seksen olur. Ha, şuradaki açı altmış derecedir. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Ee, bu arada şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bu soruları ben kendim yazdığım için ve kendim InDesign gibi programlarda kendim düzenlediğim için bazen şöyle yanlışlar çıkabiliyor arkadaşlar. Siz düzeltirsiniz. Zaten videoda bundan bahsediyorum. Örneğin burada da bir yanlışlık vardı. Ben düzelttim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yine P D F'te düzelteceğim. Yani şunlar doğru yazılmamış. Gerçek olanlar zaten şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani altmış değil de altmış beştir burası, elli beştir falan anladınız. Şimdi benim bildiğim şey şudur arkadaşlar. En büyük açının karşısındaki kenar en uzun kenardır. En küçük açının karşısındaki kenar en kısa kenardır. Yani düz mantık. Yani burada dikkat ederseniz en küçük kenar, en küçük açı hangisidir? elli beştir. O zaman B en küçük olacak. Ondan sonra altmış geliyor A. Ve en büyük açı da altmış beş olduğundan dolayı C de en büyük olacak. Yani en uzun kenar olacak. Cevabımız Ceyhan oluyor sevgili arkadaşlar. İkinci sorudayız. Yukarıda verilenlere göre A C B'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? A C B yani şuradaki açının en büyük değeri kaçtır diye sormuş sevgili arkadaşlar. İlk önce bir soruyu okuyalım. kırk beş tamam. B A C açısı B A C şuradaki açı neymiş? yetmiş beşten büyükmüş. Yani buradaki açı yetmiş beşten büyüktür. Şimdi ben üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum sevgili arkadaşlar. O zaman bu ikisinin toplamı, bu üçünün toplamı yüz seksen mi? Ben buraya ne kadar küçük bir değer verirsem burası daha büyük olur arkadaşlar. O zaman buraya mümkün olduğunca en küçük değeri verelim ki burası en büyük olsun. Çünkü buranın C açısının en büyük değerini soruyor. O zaman buraya en az kaç diyebilirim? Bir, bir kere A açısı yani B A C açısı yetmiş beşten büyüktür. En az yetmiş altı diyebilirim. Yani buraya en küçük altmış altı, yetmiş altı verebilirim e, tam sayı olarak. Şimdi o zaman C açısına da x diyelim. Bu üçünün toplamı yüz seksendir. Buradan zaten bunun en büyük değerini buluyoruz. Çünkü buna en küçük bir değeri verdiğimizde bunun en büyük değerini buluyoruz. Toplarsak kırk beş ile yetmiş altının toplamı kaç oluyor? Ve bu biraz zor ha. yüz yirmi bir mi? Evet, yüz yirmi bir artı x eşittir yüz seksen. Buradan x'i buluyoruz. Yani x neymiş? yüz seksenden yüz yirmi biri çıkaracağız. Ee, burası kaç oldu? dokuz oldu. yedi, beş, elli dokuz. Hevallah. elli dokuz. Var mı şıklarda? Valla var. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruda sevgili arkadaşlar. Alfa, beta, teta arasındaki bağıntıyı bulunuz diyor. Buranın yedi, buranın sekiz, burası. Tabi alfa, beta, teta bunlar dış açılardır arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi ben şunu biliyorum. Uzun kenarın karşısındaki açı en büyük açıdır. En kısa kenarın karşısındaki açı da en küçük açıdır. O yüzden değer vererek yapabiliriz arkadaşlar. Bakın değer verin, işin içinden çıkın. Çok fazla düşünmeyin. Örneğin dokuz en büyük kenardır. O zaman buradaki açı en büyük olacak. Örnek veriyorum yetmiş. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bakın bu da seksen, sekizin karşısına da altmış diyorum rastgele. yedinin karşısına da elli diyorum. Yani neden böyle değerler verdim? Çünkü dokuzun karşısı en büyük açı olacak.
yedinin karşısı da en küçük açı olacak. Yani bunu elli dedim en küçük, buna en büyük yetmiş dedim, buna altmış. Farklı farklı değerler de verebilirsiniz. Ben rastgele değerler verdim. Bilmem gereken büyük e, uzun kenarın karşısındaki açı en büyük olacak. Kısa kenarın karşısındaki açı en küçük olacak. sekiz de zaten altmış da ortada olacak. O zaman alfa, beta, teta da dış açılardır. Bu dış açı ise arkadaşlar yüz seksenden elli çıkar. Buranın yüz otuz olduğunu söylüyorum. Yani değer verdiğim değerlere göre kıyaslama olduğu için değer veriyor, vererek kıyaslıyorum. altmış ise yüz seksenden altmış çıkar. Burası yüz yirmi olur. yüz seksenden yetmiş çıkar. Burası da yüz on olur. O zaman en büyük açı hangisi oluyor dış açı? Bakıyorum. Valla A burası oluyor. Yani alfa en büyüktür. Alfa en büyüktür. Ondan sonra yüz yirmi yani beta. En küçüğü de zaten yüz on yani teta oluyor. Yani kısacası alfa büyüktür, beta büyüktür, teta. Alfa büyüktür, beta büyüktür. Valla Adana. Eyvallah. Dördüncü soruda sevgili arkadaşlar buranın elli olduğunu vermiş. A B büyüktür A C. Yani bu kenarın bu kenardan daha büyük olduğunu söylemiş. Yukarıda verilenlere göre A B C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Yani A B C şuradaki açının en büyük değerini soruyor. Bu tarz bir şeyle karşılaşırsanız arkadaşlar, yani matematikte ve geometride genelde böyledir. Eşit olsaydı ne olurdu diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bana diyor ki A B kenarı buradaki kenar buradaki kenardan daha uzundur arkadaşlar. Yani örneğin burası beş ise burası dörttür. Ben de şunu düşünüyorum. Acaba şunlar eşit olsaydı ne olurdu buradaki açı? Eşit olsaydı şuradaki açıyla buradaki açı da eşit olurdu eğer ikizkenar üçgen olsaydı. O zaman yüz seksenden elli çıkar yüz otuz. yüz otuzu ikiye böl. Burası kesinlikle altmış beş olurdu. Burası da altmış beş olurdu. Ne zaman? Eğer şöyle olsaydı. Yani A B eşit A C olsaydı. A B eşit A C olsaydı B açısı altmış beş olurdu. Fakat bana demiş ki B açısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Buradakine göre. Yani eşit değil de eşit değil de sevgili arkadaşlar. Ee, A B daha büyükse diyor. Yani bu A B kenarı B, A C'den büyükse. Örneğin burası beş, burası dört ise. Örnek veriyorum arkadaşlar. O zaman eğer böyleyse burası altmış beş olamaz. Burası altmış beşten daha küçük olur arkadaşlar. Burası altmış beşten daha büyük olur. Bu altmış beşten daha küçük olur. Çünkü karşısındaki kenar daha kısa olduğunu söylüyor. He, yani B açısı şuradaki bilgiye göre altmış beşten küçük olmalı. Buradaki açıya x dersek o küçük altmış beş olmalı. O zaman en büyük kaç olabilir? altmış beşten küçükse en fazla altmış dört olur. Cevabımız Adana. Beşinci soruda sevgili arkadaşlar bakın bu sorular biraz sıkıntılı. Şurası, burası ve burası eşitse, üç tanesi eşitse aklınıza hemen muhteşem üçlü gelsin. Ne demek istiyorum? Şöyle bir doğru çekersem arkadaşlar şuranın muhteşem üçlü olduğunu, yani şuranın doksan olduğunu görüyorsunuzdur. O zaman kesinlikle burası da doksandır. Yani A B D'nin bir dik üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar dik üçgende doksanın karşısı her zaman en uzun kenardır. Yani buradaki kenarın uzunluğuna x dersek bu x on üçten büyük olmalı. Bu x büyüktür on üç olmalı. Zaten diyor ki A B kenarının en küçük değeri kaçtır? E, A B kenarı yani x on üçten büyükse en az on dört olabilir. En küçük değeri on dört olabilir.
Altıncı soruda sevgili arkadaşlar bakın benzer bir soru. A D'yi üç olarak burayı yine yanlış yazmışım ya, mahvoldum. Burası ondur arkadaşlar. X, e, x'in en küçük değeri kaçtır? Tamam mı? on olarak vermiş. Onu düzelteceksiniz artık P D F'te ya da ben düzelteceğim, mahvolmuşum. Tabi burada arkadaşlar B D'de açı ortaydır. Bakın buranın açı ortay olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şu rengi de değiştirelim, mahvolmuşum. Şimdi arkadaşlar açı ortay teoremine göre bakın size hatırlatmak istediğim bir şey var. Ben size ne demiştim? Bunları sürekli kullana kullana öğreneceğiz. Şurada bir açı ortay varsa açı ortay kolunun üzerinde, bakın açı ortay kolunun üzerinde şey açı ortay doğrusu üzerinde bir nokta çekersek buraya indireceğim dikme ile şuraya indireceğim dikmeler birbirine eşitti arkadaşlar. Ve burası da burası da eşit oluyordu hatırlarsanız. Şimdi burada bir açı ortay var. Bu kola bir dikme indirilmiş. Biz de bu kola bir dikme indirirsek şöyle ki o zaman şurasıyla burası kesinlikle eşit olur. Hatta şurasıyla şurası da eşit olur. Hatta burası da açı ortay olur demiştik. Yani burası on sa burası da kesinlikle ondur. Arkadaşlar burası bir dik üçgendir. Dik üçgende doksanın karşısı her zaman dik kenarlardan büyük olur. Yani x büyük on olmalı. E, x büyük on sa ve x'in en küçük tam sayı değerini soruyorsa o zaman x en az on bir olur. Cevabımız Ceyhan olacak. Yedinci soruda sevgili arkadaşlar buna göre diyor, yani bu bilgilere göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi ilk önce açılarımıza bakalım. Arkadaşlar bir üçgende iç açılar toplamı yüz seksendir. Bunu biliyorum. otuz, yetmiş beş daha yüz beş. Buraya ne kaldı? yetmiş beş kaldı. He. Bakın burada bir ikizkenar üçgen çıktı. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli, otuz daha yüz seksen. Üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani şuradaki açıyı bulabilirim. O zaman otuzu neyle toplarsam yetmiş beş olur? Tabii ki kırk beş ile. Çok güzel. Şimdi bakalım hangileri yanlıştır arkadaşlar. Diyor ki A B eşit B C'dir diyor. A B ile B C eşittir diyor. Doğru söylüyor. Yani şu kenarla bu kenar eşit. Neden? Neden? Çünkü şu kenarı görmeyin arkadaşlar. Bakın burası yetmiş beş, burası da otuz, kırk beş daha yetmiş beş. yetmiş beşin karşısı B C oluyor. Bu yetmiş beşin karşısı da A B oluyor. O yüzden A B ile B C eşittir. Bu doğru. Ondan sonra A D ile A C eşittir diyor. A D ile A C evet zaten bu iki kenar eşittir. Çünkü açılar eşit. İkizkenar üçgende o küçük üçgen. A B büyüktür A C diyor. A B büyüktür A C. Bunu değer vererek yapabilirsiniz. Örneğin yetmiş beşin karşısına buraya beş diyorum. Buraya da beş birim diyorum. Rastgele değer verdim arkadaşlar. yetmiş beşin karşısı beş ise otuzun karşısı da beşten küçük olacak. Örneğin üç arkadaşlar. Rastgele değer veriyorum. Şimdi buraya bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın otuzun karşısı beş ise kırk beşin karşısı beşten daha büyük olacak. Örneğin altı. Rastgele değer verdim. Şimdi buraya baktığınız zaman bakın burası kaç oldu? dokuz oldu. yetmiş beş. Burası da yetmiş beş. O zaman şuranın uzunluğu da dokuz olacak arkadaşlar. Nereden biliyorum? kırk, kırk beş, otuz daha. yetmiş beş, yetmiş beş zaten A B ile B C'nin eşit olduğunu daha önce görmüştük. Burası da dokuz oldu. Yani diyor ki A B büyüktür A C'dir. A B büyüktür A C. Evet, değer vererek görüyorum. dokuz beşten büyüktür arkadaşlar. Rastgele değer verdim. Büyük olduğunu gördüm.
A D ile B D eşittir diyor. A D ile B D eşittir diyor. Bu yalan konuşuyor. Doğru değil. O zaman cevabımız budur. Bu yanlış. B D büyüktür A D'dir diyor. B D büyüktür e, A D'dir diyor. Evet, zaten görüyorsunuz arkadaşlar, kırk beşin karşısı otuzun karşısında her zaman büyük olacak. Bu da doğru cevabımız Denizli. Sevgili arkadaşlar, bu videoda son sorumuz. Bu konuya devam edeceğiz diğer videolarda. Şimdi baktığınız zaman verilenlere göre en kısa kenar hangisidir diye sormuş. İlk önce açılarımızı bulacağız. kırk otuz daha kaç eder? yetmiş. O zaman şuradaki açı yüz on olacak. yüz on dersek yüz seksen oluyor. yetmiş elli daha yüz yirmi, buraya altmış dersek yüz seksen olur. Şimdi bakalım en kısa kenar. Arkadaşlar ister ok çizerek bulun, isterseniz değer verin. Ben yani genelde değer veriyorum. Mesela e, en kısa kenarı soruyor değil mi? Evet. O zaman nasıl bir değer verebiliriz? Mesela soldan başlıyorum rastgele. otuzun karşısına örneğin beş diyorum. Rastgele bir değer veriyorum. otuzun karşısı beş ise kırkın karşısı örneğin altıdır. yüz onun karşısı da bunlardan daha büyük olacak. Örneğin rastgele on olsun. Rastgele. Şimdi bu üçgene bakalım. altmışın karşısı beş, ellinin karşısı beşten daha küçük olacak. Şey pardon, altmışın karşısı beş ise ellinin karşısı beşten daha küçük. Örneğin dört olacak. Yani e, şu kenarın uzunluğu şu kenarın uzunluğu daha kısa olacak arkadaşlar. Dolayısıyla dört gibi bir şey olacak. altmışın karşısı beş ise yetmişin karşısı da beşten büyük bir şey olacak. Örneğin altı. Yani görüyorsunuz zaten en kısa kenar kesinlikle A D çıkıyor. Yani cevabımız A D olacak. Sevgili arkadaşlar, açı kenar bağıntılarının ilk videosunu tamamladık. iki ya da üç video ile açı kenar bağıntılarını bitireceğim. Açı kenar bağıntılarından hemen sonra çokgenlere geçiyorum. Çokgenlerden sonra dörtgenler. Ondan sonra dikdörtgen, kare, şey paralel kenar, dikdörtgen kare, yamuk, deltoid, sonra çember daire, analitik geometri, katı cisim. Bütün geometri bu şekilde ayrıntılı bir olarak işleyeceğim. Ayrıca şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bu videolar ne kadar çok izlenirse o kadar çok motive olurum. Hani bana diyorsunuz ya hocam geometri tekrarı gelecek mi? Arkadaşlar çok fazla kişi izlemediği zaman ne yazık ki bizler de motive olmuyoruz. Örneğin matematik videolarını daha fazla kişi izliyor. Dolayısıyla biz daha fazla iş yapmak istiyoruz. Ama geometri videoları için o kadar emek veriyorum. Bu soruları üretiyorum. O kadar kendimi paramparça ediyorum. Bakıyorum birkaç kişi izliyor. Dolayısıyla hevesimiz kırılıyor. Yani çok fazla kişi izlemediği zaman bir işe yaramıyor sevgili arkadaşlar. Verdiğimiz emek boşa gidiyor. Dolayısıyla videoları beğenip yorum yazarsanız daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz ve bu bizi motive eder. Zaten bizi motive eden de arkadaşlar bu videoların izlenmesidir. İzlenirse, izlendikçe biz paylaşıyoruz. Yoksa ben paylaşıp ne yapacağım? Kendim için mi paylaşacağım? Açı kenar bağıntılarının ikinci videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.